Selamlar. Zehra Güney ben. Kaf ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri <clears throat> her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden isterseniz yüz yüze, isterseniz online olarak alabilirsiniz. Bu eğitimleri benden alırsanız benim özelliğim nedir, ben size ne sunuyorum derseniz, ben eğitimden sonra size aldığınız her bir modül için yazdığım kitapçıklarımı, skriptlerimi hediye ediyorum. Ee, fazla gevezelik etmeden, fazla kalabalık etmeden <laughs> sadece ve sadece öğrendiğiniz çalışmaları içeren kitapçıklar bunlar. Refik hocamız zaten e, sembol dilini içeren bir kitapçık hediye ediyor. Eğitimden sonra sertifikalarınızı alıyorsunuz. Refik hocamın Facebook kapalı grubuna kaydınız yapılıyor. Oradan tüm eğitim videolarını sınırsızca ve ücretsizce izleyerek ve sadece eğitim alan arkadaşlarımızın kayıt yaptırdığı bir sayfaya gir, giriş yapmış olacaksınız. Bu şekilde kendinizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Benim rehberliğim ayrıca devam ediyor. E, skripti okumadan direkt çalışma yaparken e, bana sesli mesaj gönderen, e, mesaj yazan öğrencilerim var, katılımcılarım var. Hocam benim arkadaşım geldi, şu anda şu çalışmayı yapmak istiyoruz ama e, skripte bunu aramak istemiyorum. Bana hemen yazar mısınız <laughs> hangi çalışmayı yapmam gerekiyor? Ve ben e, kişinin aldığı e, modüle göre ona hemen bir fikir beyanında bulunuyorum. E, şu çalışmayı yaparsınız. Çalışmanın ismi bu. Birinci modülün skriptinden yazıyor ya da ikinci modülde, ama sesli mesaj olarak hemen orada izah ediyorum. E, ve e, size rehberlik ediyorum. Yani bu rehberlik uzunca bir süre devam ediyor. Yeter artık, sen altı aydır rehberlik alıyorsun, sana bu yeterlidir demiyorum. Bazı arkadaşlar çekingen oluyorlar. Bana başvurmak yerine skriptleri tekrar tekrar okuyarak kendileri bir yol bulmaya çalışıyor. Ya da Refik hocamızın videolarını izleyerek e, yapıyorlar bunu. Tekrar hatırlıyorlar neler yapması gerektiğini. Bazıları ise günlük olarak mesaj yazıyorlar bana. E, bu tamamıyla değişiyor. Burada önemli olan dilini anladığınız, lisanını anladığınız, kendisinden danışmanlık almak istediğiniz. Çünkü biraz uzun e, soluklu bir süreç bu. E, rehberliğini istediğiniz bir eğitmen seçin kendinize ve ondan alın eğitimini. Benim rehberliğimde eğitim almak isterseniz tabii ki sizlere seve seve eğitim vermek isterim. Telefonla bana ulaşarak istiyorsanız öncelikle sadece bilgi alabilirsiniz. Sonrasında eğitim için karar verirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.